Mjolnir, yıldırım ve fırtına gücüne sahiptir. Ayrıca geri dönebilme özelliğiyle de dikkat çeker. Odin'in kullandığı Gungnir hiçbir zaman hedefini şaşırmayan bir mızraktır. Odin'in bilgelik, liderlik ve savaş gücünü temsil eder. Odin'in parmağındaki Draupnir, her dokuz gecede bir sekiz altın yüzük üreten sihirli bir yüzüktür. Heimdall'ın sahip olduğu Gjallarhorn, Ragnarok'u başlatacak olan kıyamet borazanıdır. Bu borazan, tanrıların çağrısını duyurmak için kullanılır. Freyr'ın sahip olduğu Skidbladnir, istendiğinde katlanabilir ve cebine sığabilen sihirli bir gemidir. Her zaman rüzgarın arkasında gider ve sahibine büyük avantajlar sağlar. Tyr ve cüceler tarafından yapılan Gleipnir, kurt Fenrir'i bağlamak için kullanılan özel bir bağdır. İpek gibi yumuşak görünse de demir gibi sağlamdır ve Fenrir'i kontrol altında tutar. Bu eşyalar, İskandinav mitolojisinin zenginliğini ve tanrıların, tanrıçaların veya kahramanların karakteristik özelliklerini vurgular.